Merhabalar. Ramazan ayımız geliyor. Yine sık sorulacak sorulardan biri gebeler oruç tutabilir mi? Gebeler aslında oruç tutabilir ama ben pek önermiyorum. Özellikle de ilk üç ayı ve son üç ayındaki gebelere oruç tutmalarını önermiyorum. Çünkü su tüketimi gün içinde düzenli olarak iki ila üç litre arasında olması gereken gebeler bunu alamadıkları zaman idrar yolu enfeksiyonu, vajinal enfeksiyonlar, e, tansiyon düşüklüğü, bayılmalar ve işte bağırsak hareketlerinde bozulma, kabızlık, gaza bağlı ağrı vesaire yaşayabiliyorlar. Şekerin ani düşmesindense bahsetmiyorum bile. O yüzden ben uzun süreli açlığı önermediğim için e, sevgili gebelerime oruç izni vermiyorum. Ama illa tutacağız diyorsanız, biz rahatız diyorsanız ikinci üç ay e, gebelik için, gebeliğin dinamikleri için daha uygun oruç tutmaya. Yani on üç ile yirmi altı hafta arası. Bundan küçük olan gebelerin genelde bulantıları oluyor, mide yanmaları oluyor, tansiyonları düşük oluyor. Düzenli beslenmedikleri, düzenli su tüketmedikleri zaman dediğim gibi işler bayılma noktasına kadar gelebiliyor. Daha büyük haftalardaki gebelerimizin de bebekleri büyük olduğu için oynadıkça annelerinden e, şeker çekiyorlar ve annelerin açlık hissi çok oluyor. Yine bebek hem bağırsaklara hem idrar yollarına baskı yaptığı için bu yollar düzenli yıkanmazsa suyla buralara ait sıkıntılar yaşıyoruz. O yüzden bence güvende kalmak için, bebeğinizi de kendi vücudunuzu da strese sokmamak için gebelik döneminde oruç tutmayın. Hoşça kalın.